Kunt Apartmanı'ndayız. Burası 1930'larda yapıldığı tahmin edilen, maalesef mimarını bilmediğimiz bir yapı. Art Deco ve modernist ögeler taşıyan bir mimari içeriyor. Bu yapıyı önemli kılan şeylerden bir tanesi de aslında ünlü film yıldızı Cahide Sonku'nun bir dönemini burada yaşayarak geçirmesi. Ünlü milyarder iş adamı İhsan Doruk'la evlendiğinde bu yapıya taşınıyorlar ve uzun yıllarını burada geçiriyor Cahide Sonku. Ve beğenmediğini, burada yaşamaktan hoşlanmadığını biliyoruz hikayelerinden. Fakat daha sonra boşanıyorlar. Bir süre ayrı kaldıktan sonra tekrar evlendiklerinde, tekrar bu eve geldiğinde tamamen bıraktığı gibi, eşyaları olduğu gibi tam yerinde buluyor ve sonra hayıflanıyor. Yani neden ben bu yapıyı beğenmemişim, burada yaşamayı sevmemişim diye çok severek yaşıyor. Fakat o da uzun ömürlü olmuyor bu evde yaşaması. Çünkü bir zaman sonra İhsan Doruk'la tekrar münakaşalar devam ediyor ve ayrılıyorlar. Bu yapının ilginç hikayelerinden bir tanesi de Nazım Hikmet'le olan bağı. Aslında Nazım Hikmet bağı da yine Cahide Sonku ve İhsan Doruk'a dayanıyor. Demokrat Parti yetkililerinin İhsan Doruk'la bağlantısı var ve bu apartmandaki evlerine gelip çeşitli toplantılar yapıyorlar İhsan Doruk'la. Cahide Sonku ise bu Demokrat Parti yetkililerinden hoşlanmıyor. Ve aslında onlar evdeyken Cahide Sonku pek de görünür durumda olmuyor. Burada duyduğu bir bilgiyi Nazım Hikmet'in Zara'da, taş ocaklarında taş kırdırma işiyle görevlendirilip sürgüne gönderileceğini öğrenince bunu Nazım Hikmet'e iletiyor. Bu bilgiyi iletmekle kalmıyor. Aslında Nazım Hikmet'in yurt dışına kaçış planını desteklemek amacıyla ondan bir oyun senaryosu rica ediyor ve ücretini Nazım Hikmet'e ödüyor ve Nazım Hikmet bu parayla yurt dışına kaçıyor. Ve bu hikayede benim adıma en azından bu binayı çok özel kılıyor. Çünkü Nazım Hikmet sevdiğim bir şair ve böyle bir hikayesinin olması da, bu binayla bağı olması da gerçekten aslında hem eğlenceli geliyor hem de çok ilginç kılıyor benim için. Kunt Apartmanı'nın bana göre mimari olarak en etkileyici özelliklerinden biri giriş kapısının oldukça yalın ve modern olması ve hemen arkamda gördüğünüz görevli kapısının oldukça çağının ötesinde bir tasarıma sahip olması ve modernist, yalın bir tasarım olması da çok dikkat çekici. Aynı zamanda binanın balkonları da oldukça işlevsel. Yani üçgen bir forma yakın bir form ama gayet oturulabilir, işlevsel. Bu tarz bir bina için oldukça doğru bir formda tutulmuş. Belki birçoğunuzun yanından geçerken sıradan bulacağı bu bina, özellikle mimari olarak dile getiriyorum bunu, aslında ufak detaylarıyla ve bazı düşünceleriyle ve hikayesiyle önem kazanıyor. Bazı binalarda genel olarak bu şekilde değer kazanır. Bunu da belirtmekte fayda var.